1163 yılı yaz güneşi altında Mısır'ın büyük ödülü siyasetini ve tahıl dolu ambarlarını kontrol edebilen herkese açıktı. Saray entrikalarıyla yıpranmış ve Haçlı komşularına borçlu Şii Fatımi halifeliği çöküşün eşiğindeydi. Kuzeyde Şam'ın takva sahibi Zengi emiri Nureddin hem tehlike hem fırsat gördü. Fatımiler tamamen Haçlıların eline geçerse İslam'ın kalbi sayılan Mekke ve Medine savunmasız kalacaktı. Böylece 6 yıllık bir serüven başladı. Nureddin en seçkin generali Esedüddin Şirkuh'u, genç yeğeni Selahaddin Eyyubi'nin at üzerinde yanında bulunduğu bir birlikle göndererek önce azledilmiş bir veziri yeniden göreve getirmesini, ardından da Kahire'de yeni bir hanedanın temellerini atmasını sağladı. Fatimid haznedarı Dirgam iktidarı ele geçirip Kudüs Kralı 1. Amalrik'e verdiği yıllık haraçtan vazgeçince Haçlı Kralı Delta'ya ilerledi. Dirgam'ın tarlaları su basması Haçlı seferini durdurdu ancak Fatimid rejiminin ne kadar güçsüzleştiğini ortaya koydu. Sürgündeki Vezir Şavar, Nureddin'e başvurdu. Nureddin de Şirkuh ile Salah al-Din'i haraç ve koruma sözü vererek gönderdi. Haftalar içinde Suriyeliler Dirgam'ın kuvvetlerini bozguna uğratıp Şavar'ı yeniden vezir olarak göreve getirdiler. Ama Bilbais Kalesi'nin etrafındaki topraklar yeni rekabetler ve borçlarla dolmuştu. O sonbahar Şavar'ın eski korkuları geri döndü. Amalrik ile işbirliği yapıp Şirkuh'u topraklarından kovmaya karar verdi. Kerpiç duvarlarıyla ünlü Bilbais'in önünde Haçlı Fatımi Birleşik Ordusu kuşatma kuleleri kurdu ve kapılara koçbaşılarla vurdu. Gündüzleri Şirkuh'un nişancıları gökyüzünü karartan oklar savururken, geceleri Selahaddin bizzat sur mehtanlarından yanan naftayı dökmeye yardım etti. Kerpiç kuleler inlerken, taşlar çatlarken garnizon mat örmeli önlüklerle savunmayı onarıp direnmeyi başardı. Şam'daki Nureddin'in harimdeki zafer haberini kuşatmacılar duyunca ahşap kuleler terk edildi. Şirkuh'un Bilbais'teki direnişi, Zengi disiplini ve demirciliğinin kolay kolay püskürtülemeyeceğini gösterdi. 3 yıl sonra mücadele yeniden alevlendi. Amalrik tekrar Mısır'a taarruz edince Şirkuh takviyeli bir orduyla geri döndü. Çöl sınırındaki El Babay'ın yakınlarında 18 Mart 1167 Selahaddin sağ kanadı komuta etti. Haçlı şövalyelerini yumuşak kumullara çekmek için kurgulanmış bir geri çekilme manevrası yaptırdı. Amalrik'in hattı kayarken Şirkuh'un merkezi göğüsledi. Selahaddin'in süvarileri arkadan hücum etti.
Kesin bir bozgundan söz edilse de Haçlıların geri çekilmesi İskenderiye'yi savunmasız bıraktı. Şirkuh, kentin savunmasını Selahaddin'e emanet etti. Genç liderin soğukkanlılığı hem kenti hem de Sünni halkın sadakatini kazandı. 1169 başlarında Mısır'daki Fatımi Sarayı korku içinde çalkalanıyordu. Şavar'ın değişken sadakati ve ağır borçları tüm partileri küstürmüştü. Şirkuh üçüncü kez sefere çıkınca Amalrik Kahire kuşatmasını kaldırdı. Halife Adit, Şirkuh'u vezir olarak atadı ancak o 23 Mart'ta vefat etti. Sünni bir vezire hazır olmayan sarayda Adit, Selahaddin'i vezir ilan etti. İtaatkar olacağını sandı. Fakat Selahaddin önce Şavar'ı idam ettirdi, ardından Pro-Fatımi komployu boşa çıkarıp kilit görevlere güvenilir Kürt subaylar yerleştirdi. Yaz sonuna gelindiğinde genç vezir Mısır iktidarının zirvesinde tek başına duruyordu.